Botsvana'da bir madenin derinliklerinden çıkarılan, yerin altı yüz altmış kilometre altından gelen bir elmas, kristal yapısında gezegenimizin gizli sularının sırlarını barındırıyor. Bu olağanüstü taş, dünyamızı şekillendiren güçler hakkında ipuçları sunuyor. Elmasın, su bakımından zengin geçiş bölgesinde oluşması, dünyanın su döngüsüne dair bilgiler sunuyor. Bu derinliklerde suyun varlığı teorileştiriliyordu. Bu elmas, dünyanın iç yapısına dair somut kanıt sunuyor. Bu keşif, levha tektoniği ve volkanizma anlayışımızı etkiliyor. Bu olağanüstü elmasın hikayesi, elmas yataklarıyla ünlü bir ülke olan Botsvana'nın madenlerinde başlıyor. altı yüz altmış kilometre derinlikten yüzeye çıkarılan bu değerli taş, muazzam bir ısı ve basınç yolculuğundan geçti. Dünyanın mantosu içinde geçiş bölgesi olarak bilinen bir bölgede oluşan bu elmasın oluşumu, gezegenimizin içindeki güçlü kuvvetlerin bir kanıtıdır. Daha sığ derinliklerde oluşan elmasların aksine, bu taş, oluşumu sırasında hapsolmuş küçük mineral taneleri olan inklüzyonlar içeriyor. Bu inklüzyonlar, elmasın kristalleştiği ortamdaki bilgileri koruyan minik zaman kapsülleri görevi görüyor. Bu inklüzyonların analizi, suyun varlığında oluşan bir olivin türü olan ringwoodite gibi minerallerin varlığını ortaya koydu. Dünyanın üst ve alt mantosu arasında dört yüz on ila altı yüz altmış kilometre derinliklerde bulunan geçiş bölgesi, yoğun basınç ve ısının olduğu bir bölgedir. Botswana elmasının içinde ringwoodite inklüzyonlarının keşfi, bu teoriyi desteklemek için ikna edici kanıtlar sunuyor. Geçiş bölgesinde suyun varlığı, dünyanın su döngüsüne dair anlayışımız için önemli etkilere sahiptir. Suyun sadece yüzey ve okyanuslarla sınırlı olmadığını, yüzey ile derin dünya arasında sürekli olarak dolaştığını gösteriyor. Bu derin dünya elmasının keşfi, çeşitli alanlarda araştırmalar için yeni yollar açıyor. Jeologlar, geçiş bölgesinin bileşimi ve basınç koşulları hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Jeofizikçiler, dünyanın iç yapısının modellerini iyileştirmek için bu bilgileri kullanabilirler. Keşif, küresel su döngüsüne dair anlayışımızı etkiler. Geçiş bölgesinde su rezervuarının varlığı, yüzeydeki su miktarını etkileyebilir. Bu bulgu, dünyanın sistemlerinin birbirine bağlılığını vurguluyor. Botswana elması, gezegenimizin gizli derinliklerine bir bakış sunuyor. Videomuzu beğendiyseniz, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.